Selam. Bugün onu yapmayı öğreteceğim. Geçi. Gördüğünüz o kare, geçi ini. Şimdi göz kararı, geçi yapacağınız klibi bölün. Mesela ben De Bruyne'nin klibini göz kararı bölmüyorum. Bindirmeyi bulun ve tıklayın. Anlamayanlar için alttan bunu bulun ve tıklayın. Sonra basılı tutarak klibin altına, yani Haaland klibinin altına. Sonra bindirme klibinizi küçültün. Ortalama ekilde. Fakat önce kırpın. 1.1 eklinde kırpın ve oyuncu ortada olacak ekilde ayarlayın. Şimdi küçültün. Ortalama ekilde.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry.
Ortalayın.
When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I put you in the driver's seat.
Görünmeyecek ekilde kenara saklayın. Ve keyframe ekleyin. Ortasına ve sonuna da birer keyframe. Bu arada buna keyframe diyorum. Ortadaki keyframe'ye gelin ve kenardaki klibi ortaya getirin. Üçüncü klibe gelin ve klibi büyütün. Ana hataki klip de biraz fark edilmez hale getirin. Bununla kalmaz. Birinci keyframe gelin, grafikler alttan bulun. Uzaklatır birinci bulun ve seçin. Sonuncu keyframe oraya gelin fakat yaklatır bir seçin. Bu sefer böyle oldu. Şimdi ana hataki klibe animasyon ekleyin. İstediğiniz animasyonu seçin, calkala turu animasyon seçin. Oldu. Neyse hadi bebe. 100 ABONE'ye 8 kişi. Hadi 100 ABONE'ye de STK.